Aşık Allah'tır, Maşuk Resulullah'tır. Gerçekten Hakk'a aşık olanlar Hz. Muhammed'e uyarlar. Bu yolda Ali'yi bulanlar Hak ile miraçtalar. Ona ait tüm güzel isimler, onu över tüm hak dinler. Aşk ateşine düşmeyenler onu Kudüs'te Mekke'de zanneder. Kabe'de görünür mü hiç hüda? Hem orada hem burada, her yerde olan Allah muhtaç mı lan sana bana? Bilmeyen Allah'ı görünmez sanar. Halbuki senden ayrı değil ki o Settar. Hazreti İbrahim Kabe'yi yaptıysa Nurul Dilara da gönüller yapar. Görenler canlı Kabe'yi eder tavaf. Böyle olur ancak günahlar af. Kim buna inanmaz ise şahit olsun bana 4 musaf. O ne doğar ne doğrulur. O aşıklarından eder zuhur. Müminin gönlü Beytullah değil mi? Allah arandı mı orada bulunur. Aşıklar okur canlı Kur'an, aşıklar duyar natık ezan. O Muhammed'i gören göze lan bu meçhul olsun kurban. Eyvallah en sevgili, eyvallah ey sevgili.